Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pandalar piramite e, uza- yakınlaşmaya çalışıyorlar. Yani bulmaya çalışıyorlar. Çekiyoruz. Uzaylılar saldırıyor arkadaşlar bu bölümde. Çok uzatmadan bölümümüze geçelim. Panda ve Boş Pipi giderler. Panda ve Lan bunlar bizim ışın kılıcını almış. Oğlum sen görürsün lan, bizim petrolümüz var.
Konuş, konuş.
Ah! Ah!
Panda, bu seninle son görüşmemiz olmayacak. Bunu elbette biliyorsun.
Lan. Ha, doğru demiş kardeşim. Seninle son görüşmemiz olmayacak panda. Ve petrole ulaşırlar. Dikkat dikkat. Dokunmayınız.
Evet arkadaşlar. Lan petrol buldular.
Olamaz. Şehirli petrol.
Ve dünyasına ışınlandılar.
Ya bu pandayla bebeği yumuşa ne oldu ya? Kaç gündür göremiyorum. Lan burası nere oğlum? Yolumu kaybettim herhalde. Lan petrol mü var orada? E, oğlum siz neredesiniz ya? Bir haftadır görüşemiyoruz. Arkadaşlar bu arada Ramazanınız hayırlı olsun. Oha lan silah buldum. Panda gel gel. Silah buldum. Lan ne yapıyorsun lan, beni mi vuracaksın? Yok seni vurmam. Hadi gel şunu bir ateşleyelim çalışıyor mu diye.
Çalışıyormuş. Hadi. Oha lan. Bombayı yakalamışlar, haberin var mı? İyi olmuş yakalanması ya. Gitsin artık. Evet.
Panda aç oldu.
<laughs> Arkadaşlar ve parça kamerayı vurdum öküz. Yumoş hayvanı ne yapıyorsun? Helikopterin düştüğü bomba patlar.
Evet. Ve ve piramit bombası gönderilir.
Evet. Evet, büyüyoruz burada.
Ama zombi baskını tehlikeli. Siz kimsiniz lan?
Olamaz, korumalıyız. Çöl harabeleri.
Zombileri iksir attık.
Sen de fazla oldun ha. Gel bakayım buraya.
Sen zombi kimsin?
Ben bunların komutanıyım. yirmi yıl eğitim aldım. İkinizi tekte alırım. Ve ikisini de tekte alıyor.
Kaçmamız lazım.
Ve ellerinden kaybeder ama bir tanesini yaralar. Gel lan buraya sen. Senin komutanların kim lan? Bilmiyorum. Bok bilmiyorsun. Ben bitti demeden bitmez. Ulti açıldı. Ulti açıldı. Ve panda son atışını atar. Seninle son görüşmemiz olmayacak. Ve ölür.
Ohoho. Biz beş bin yıl önce buradaydık.
Ve bunların komutanları benim. Şimdi o şerefsiz Pombo öldürdüğü gibi sıra size geldi öldürme şeyi. Değil mi? Evet. Şimdi gelin bakalım, savaş başlasın.
Sen kimsin lan?
Ulan sen benden değil miydin? Ne ara ihanet ettin? Neyse gel bakalım. Ver bakayım şunu, tam alacakken kafasına vurur. Şerefsiz. Bana bir şey verin. Olamaz. Patronumuz öldürdü. Vay. Şimdi senin işin bitti. Babamı öldüremezsin.
Şuradan bir su.
Siz gerizekalı mısınız torunum? Niye çöremeler birbiriyle kavga eder? Teyze biz eğer kavga etmiyoruz. Onlar başlattı kavgayı. Lan yine mi bizim piramitlerimize zarar vereceksiniz siz? E, vereceğiz, ne olacak?
Şimdi bunu mezara koyuyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ve
Ve selası okunur. Ve tam da alacakken pandalar basar. Şimdi basacaklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi basıyor. Bir, iki, üç. Ulan yine yıkacağız lan. Bir, iki, üç. Şerefsizler. Çocuklar işi. Sikeceğim ben.
Ele
Çekil çekil çekil. Silahlar nerede?
Bunun elektrik kesiliyor kanka.
Vaa, ulti açıldı. Dur lan dur. Ben burayı yıkıp karar verdim. Ben yıkarım lan. Lan gerizekalı ben. Devlet tarafındaki. Seni ben. Gel lan buraya.
Ölmüşsün lan.
Ve tam piramit yıkacak ve pipiyle. Ölmeyeceğim lan. Yıkacağım.
Savaş başlıyor. Aa, ne oluyor? Ya ben gezmeye gelmiştim de oğlum buralarda şey var. Oğlum buralarda. Dikkat dikkat, bu piramide girebilirsiniz. Gezilebilir bilir piramit. İçine bakabilirsiniz. Dıt. İç açıldı. Hadi ben de yardım edeyim. Hayvan gibi gireceğim şimdi.
Kapısı kırdın oğlum, kapısı kırdın.
Savaş başlıyor. Ve, ve piramidi yıkarlar. Polisler basar. Siz niye yine aynı şeyi yaptınız lan? Şimdi burada biz kurtulamayacağız. En büyük firavun gelecek. Buraya kendi kraliçesine emanet etmişti ama yıkıldı buraya. Olamaz. Ve altın açılmaya başladı. Olamaz. Altın açılıyor. Efendim beni de koru. Ben de geldim. Ve bütün polis ekipleri toplanır. Ve maalesef ki bir polis hayatını kaybeder. Tutuklayın çabuk şunları. Olamaz. Ve savaş başlar. Ve tutuklayın, ateşleyin. Ve olamaz. Firavun geliyor.
Dur kanka. Dur kanka dökülüyor.
Olamaz. Alo, askerler mi? Acil buraya gelmeniz lazım. Firavunlar geldi. Acil.
Siz, siz benim piramidimde ne işiniz var?
Ateşleyin. Olamaz.
Ganimetlerimi alın.
Ateşleyin.
Panda uzaylı savaşı piramide bulaştırma yapalım.
Olamaz.
Ve uzaylı.
Ben de ateşleyeceğim. Polislere yardım edeceğim. Bana silah çok zor işler.
Panda! Panda Bir sana doğrusun.
Ve bomba atılır. Ve helikopterleri ya.
Bıçaklanmıyor.
Ve bomba atılır. Füze geliyor. Ve etki etmez. Sadece Firavun'un şapkasını önler.
Şimdi panda Firavun'u bıçaklamaya çalışıyor.
Hmm. Olamaz. Tutuklayın çabuk şunu. Firavun hayatını kaybetmez. Acil buraya bir tane ekip yollayın. Maalesef ki efendim. Ve helikopterler iş başına geçer. Ve jet skiler geliyor. Ve son jet ski Firavun havada öldürür.
Zaten Firavun eriyor. Uzaylı sıvısı dökülüyor.
Ve olamaz. Ve son darbeler atılır.
Ve Pipi'ye bıçak gelir.
Ve, ve Jack'in ultrisi açılır. Maalesef ki Firavun çok güçlü olduğu için alamaz. Şimdi gel buraya.
Firavun hayatını kaybetmek üzeresin.
Ve polisleri en üste gelir.
Pipi öldü küçük Firavun'u.
Ve çocuğunu öldürür. Firavun delirir.
Firavun öldü neredeyse. Kolunu kepçe.
Ve son darbeyi kepçe vurur. Oh be, şimdi kurtulduk. Neyse, jet skiler geliyor. Firavun
Jetskiler gene kepçe tarafından öldürülür.
ve jet skiler son bombalarını atarlar. Ve hep bütün bütün polisler yaralanır. Olamaz. Bütün polisler hayatını kaybetti ve yarısı eritilerek öldü. Ve ve tehlikeli madde.
Pan, panda iyileştiriyor. Ama panda uzaylı sıvısıyla polisleri hayata geri döndürüyor.
Ve hastaneye götürülür.
Ve hepsi Firavun tarafından yaralanır. Polisler, askerler, jet skiler maalesef ki yaralanır. Hayatını kaybederler. Yaralananlar burada.
Hastaneye götürdük.
Ve Jackie ile Panda hayatını kurtarır. Jackie nasıl hayatını kurtardı diye sorarsanız ekiplere haber verir, jet skilere haber verir, maskelere haber verir ve askerlere haber verir. Ve pa- ve Panda da jandarmalara haber verir ve polislere. Ve bir sürü ekip maalesef ki yaralanır. Ve kalp duruşu. Hastaneye gelirler ve silahları burada olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda da bıçakları durur. Arkadaşlar yani yaralandılar ve hayatını şimdi açıyorlar. Aa, ne oldu? Hepsine gaz veriliyor arkadaşlar. Ama Yumoş da Pimi'nin ve Yumoş da canlandı. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz part iki bölümü. Ve devlet tarafından yıkım kararı alınır.
Kamyon buldozer geliyor kanka, buldozer gelsin.
Ve direkt bombalayın lan burayı.
Lan! Lan ben ne yaptım? Kanka yeter yeter.
Ve devlet tarafından şehitlerimiz gömülür. Ve artık senaryoda olmazlar. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Suçlusu Firavun'dur. Ölüm tarihleri iki bin yirmi beş Ramazan ayıdır.
Ya hoş geldin Ramazan. Ya şehri Ramazan.
Abi biz de alabilir miyiz Ramazan bayramında simit?
Olur al. Ben de istiyorum.
Al tabii ki de oğlum. Abi bana da verir misin? Ramazanınız hayırlı olsun. Sağ ol yavrum senin de. Dur dur dur. Ramazan geldi, Ramazan geldi. Uyansana kız Hatice.
Hadi uyan oğlum. Fatma sen çok dedikodu yapıyor musun?
Neyse ver bakayım bir tane simit.
Al simit.
Al parası. Yam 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 yam. Tadı da güzelmiş.
Oğlum oruç tutsana gerizekalı.
Lan gerizekalı sahurumu açıyorum zaten mamışı.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar e, video bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ramazanınız kutlu olsun ve hayırlı olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşürüz. Pandalar adadan kaçarlar.
Bölümümüz bu kadardı arkadaşlar.
Açıldı bize.
Part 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 dördü ve beşi, altıyı beklemeyi unutmayın. Görüşürüz.